Hastalandım ve bayıldım.
Ne diyorsun ya? Dinozor iyi mi? Sen iyi misin? Şoktayım şu an. Nasıl böyle bir şey oldu? Dinozorların artık olmadığını biliyorsun değil mi?
Evet. Hem de bu dinozor bulutlara kadardı.
O kadar büyük yani. İnanmıyorum.
Hem sizin evi de ayağımla bastı, döküldü eviniz.
Ne? Bir şey demedin mi?
Dedim.
Yapma deseydin.
Ona dövdüm.
Aa,
Hapse attım bile.
dinozoru mu hapse attın? Nerede şu an hapiste? İnanmıyorum sana.
Ama kelepçeli.
Kelepçe de taktın dinozora. Nasıl oldu böyle bir şey ya?
Bir anda beni yedi.
Ne?
Ama
Sen nasıl geldin şu an?
söyleyeyim mi?